Px ifadesi sıfır polinomu olduğuna göre C kaçtır diyor. Sıfır polinomu bütün terimleri sıfır olan polinomdur. Yani şuranın ne olması lazım? sıfır. Şuranın sıfır ve şuranın da sıfır olması lazım. Bu durumda A dediğimiz değer A dediğimiz değer iki, B dediğimiz değer eksi iki, C eksi A'nın yerine iki yazarsak eksi dört eksi iki eşittir sıfırdan C eşittir altı olur. İkinci sorumuz olduğuna göre diyor P beş kaçtır diyor. Sevgili gençler, Px polinomumuzu şundan dolayı birinci dereceden seçebiliriz. Ax artı B olsun. P x artı üç polinomumuz eşittir. X gördüğümüz yere x artı üç yazacağız. Şöyle ax artı üç a artı b olur. Bunları toplayalım. Bunları toplayacak olursak Px artı Px artı üç iki a iki ax artı üç a artı iki b eşittir dört x artı on iki. Burada sevgili gençler a dediğimiz değer iki a eşittir dört ise a eşittir iki olur. Burası on iki olacak. A yerine iki yazarsak altı artı iki b eşittir on ikiden b eşittir üç çıkar. Bu durumda polinomumuz Px'imiz iki x artı üç olur. P beş değeri sorulmuş bize. beş yazarsak iki çarpı beş artı üçten sonuç on üç olur. Üçüncü sorumuza bakalım. Bağıntısı veriliyor. Qx'in bir çarpanı x eksi iki olduğuna göre. Ne demektir bu? Q iki eşittir sıfır demek. sıfır demek. Bize Px'in sabit terimini soruyor. Yani P sıfır nedir diye soruluyor. Verilen bağıntıdan, verilen bağıntıdan x gördüğümüz yere bir yazalım. X eşittir bir için e, dört artı bir yazarsak iki çarpı Q iki bölü P sıfır eşittir. Karşı tarafı da bir yazacak olursak sevgili gençler bir eksi bir eksi iki bunlar birbirini götürür. Burası sıfırdır sevgili gençler. sıfır vermiş zaten bize. Bu durumda dört bölü dört bölü P sıfır eşittir eksi iki ise P sıfır eşittir. Bunlar yer değişir. dört eksi ikiye bölersek eksi iki olur. Dördüncü sorumuzda dördüncü sorumuzda x küp eksi y küp eşittir elli ve x eksi y eşittir iki ise x çarpı y değer nedir diyor. X küp eksi y küp ifademizi x eksi y'nin kübü eksi üç x pardon, artı üç x y x eksi y şeklinde yazabiliriz. Burası elliymiş. Verilmiş zaten. Burası da iki. ikinin kübü sekiz olur. Artı burası iki olduğu için altı x x y. Buradan sevgili gençler altı x y eşittir kırk iki ise x çarpı y eşittir yedi olur. Beşinci sorumuza bakalım. Rasyonel ifadesinin en sade şekli nedir diyor. X kare eksi dokuz y kareyi x artı üç y x eksi üç y şeklinde çarpanlarına ayırabiliriz. Şunu x parantezine alalım. X parantezinde x artı üç y. Şurada bölüm var. Ters çevirip çarpalım. Aynı zamanda şunu da sevgili gençler, bakın x parantezine alalım. X parantezine aldığımız zaman x kare artı üç x y e, artı dokuz y kare şeklinde olur. Şurası da sevgili gençler x küp eksi yirmi yedi x küpü şöyle yazabiliriz. Açık yazabiliriz. X eksi üç y çarpı x kare artı üç x y artı dokuz y kare şeklinde yazarız. Şunlar birbirini götürür. X'ler birbirini götürür. X artı üç y'ler birbirini götürür. X eksi üç y'ler birbirini götürür. Sonuç olarak cevabımız bir olmalı. Altıncı sorumuza bakalım. iki x kare eksi altı x artı c eşittir denklemin köklerinden biri iki ise diğeri kaçtır diyor. X bir artı x iki eksi b bölü a idi. Toplarsak burası üç olur. Köklerden bir tanesi ikiymiş. X artı x iki eşittir üç ise diğer kökümüz bir olur. Doğru cevabımız bir olacak.
Yedinci sorumuza bakalım. Denklemi verilmiş. bir bölü x bir artı bir bölü x iki eşittir neydi? Eksi b bölü e, eksi b bölü c idi. Burada sevgili gençler eksi b'si eksi dört, c'si bir. Dolayısıyla sonuç dört olacaktır. Sekizinci soru. Denklemin köklerinin x bir ve x ikidir. Bu olduğuna göre diyor m kaçtır diyor. Sevgili gençler üç tane x bir eksi x iki eşittir üç. x bir artı x iki eşittir eksi b bölü a'dan eksi beş bölü üç olur. Taraf tarafa toplayalım bunları. Bunlar birbirini götürür. dört tane x bir eşittir dört bölü üç olur. Bunda bunu çıkartırsak, topla, yani bunda bunu toplarsak dörtler sadeleşir. Köklerinden bir tanesi yani x bir eşittir bir bölü üç olur. Bunu denklemde yerine yazalım. üç çarpı x gördüğümüz yere bir bölü üç yazarsak karesi bir bölü dokuz artı beş bölü üç eşittir m diyelim. M'yi sağ tarafa atmış olalım. Burası bakın sevgili gençler ne olur? üç bölü dokuz. Şunu da üç ile genişletelim. Ee, on beş üç daha on sekiz bölü dokuz eşittir m. on sekiz dokuza bölersek m eşittir iki olur. Dokuzuncu sorumuz x kare eksi iki x artı altı denklemin çözüm kümesini bulunuz diyor. X kare eksi iki x tam kare yaparak artı bir eşittir eksi beş şeklinde yazabiliriz. Şurası x eksi birin karesi, sağ tarafta sevgili gençler artı eksi karekök beş i'nin parantez karesi şeklinde düşünebiliriz. Kareler birbirini götürür. X eksi bir eşittir artı eksi karekök beş i. Buradan x bir x iki bir artı eksi karekök beş i olarak karşımıza çıkar. Son sorumuz sevgili gençler. C bir reel sayı olmak üzere denklemin köklerinden birisi bir eksi iki ise C sayısı kaçtır diyor. Bu denklemin köklerinden birisi x bir eşittir bir eksi iki i, x iki eşittir bir artı iki i'dir. Kökler eşleniktir. x bir çarpı x iki c bölü a'dan c eşittir bir eksi iki i çarpı bir artı iki i. Buradan c eşittir. İki kare farkından sevgili gençler bunlar bir eksi dört i kare yapar. İ kare de eksi birdir. bir eksi dört çarpı eksi bir c eşittir bir artı dört eşittir beş bulunur. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.